kırk ikinci testin dördüncü sorusu hangisi bir paragrafın ilk cümlesi olabilir diyor. Bununla ilgili sorular çözdük biliyorsunuz. Bakarak ilerleyelim. A'yı hemen gönderdim bile daha okumadan. Çünkü ne var ki gözüme çarptı, ne var ki düşüncenin yönünü değiştiren bir ifade. Daha ortada düşünce yok ki yönünü nasıl değiştireyim, değil mi? B'de şimdi de diyor, D bağlacı, hatırlarsanız eğer bununla ilgili uyarımız vardı. Ee, bir paragrafın ilk cümlesi kesinlikle bağlaçla başlayamaz demiştik. O yüzden bunu da yolladık. İnsan davranışlarını inceleyen bir bilim dalı olan psikoloji ile edebiyat arasında sıkı bir ilişki söz konusudur. Ne güzel, hadi bu konuyu konuşalım deyip başlayabiliriz. Yani bu paragrafın giriş cümlesi olabilir. D'de iç konuşmadan bilinç akışı tekniğine geçişleri içinde barındıran bu satırlarda, bakın işte ne güzel ikinci satırda gördük bu ifadesini. Yani hemen şöyle bir iki kelimeye bakıp da aa burada bu falan yokmuş, bu da paragrafın ilk cümlesi olurmuş demeyeceksiniz. Hemen devamına da bakacaksınız. Bakın cümlenin devamında bu'yu gördük. O zaman dedik ki bu paragrafımızın ilk cümlesi olamaz. E'de de çok pardon oysa diye başladı gördüğünüz gibi. Oysa diye başlayabilir mi? Başlayamaz. Henüz bir şey söylemedi ki oysa desin. Yani cevabımız Ceyhan.